Kutsal metinlerde dünya hayatının bir eğlenceden ibaret olduğu, oyun ve eğlence hatırlatmak amacıyla bu söylenir.
Oyun ve eğlence.
Kur'an-ı Kerim'de de vardır ama biz bunu çoklukla unuturuz.
Hı. Evet.
Neden unutuyoruz bunu?
Biz öyleyiz. Biyolojimizin bir kısmı da hazdan korkutulduğumuz için belli bir yaşta tam tersine dönüşür. Evet.
Neden unutuyoruz bunu?
Ya şimdi şöyle, Kur'an'da ve kutsal metinlerde daha birçok doğruyu ve gerçeği aktaran metinlerde, kişilerde bir gerçek dünya vardı. Bir de görünür dünya var. Görünür dünyanın esiri olduğumuz zaman biz çok fazla ve toplum tarafından belli bir eğitimle büyütüldüğümüz zaman e, dünyayı fazla ciddiye alıyoruz ve dünyanın bir görevler, sorumluluklar, meşakkatler, çilelerle dolu bir yer olduğunu zannetmeye başlıyoruz. Ve e, bu güzel, harika dünya hayatını, dünyanın kendisini aslında e, tam tersini yaşamaya başlıyoruz. Oradaki cümlede aslında bir hatırlatma var. Mesela başka bir hatırlatma daha vardır. O da yanlış anlaşılmıştır.
Ne diyor?
Her nefis bir gün ölümü tadacaktır der.
Evet.
Şimdi tadılacak güzel bir şeyden bahsediliyordur. Nitekim ölüm ötesi de deneyimleri yaşayan kişiler ölümün çok harika bir şey olduğunu anlatır. Tamamen bir özgürlük, bir genişleme, bir sınırsızlık duygusu ve yani gittikleri yerde hiçbir rengin, dünyada hiçbir rengin böyle olmadığını, hiçbir kokunun, hiçbir tadın olmadığını, onların hepsinin üstünde harika bir yer olduğunu anlatırlar. Hepsi değil tabii, büyük çoğunluğu. Bazıları da çok kötü yerlerde kendilerini buluyorlar. Onun da sebebi var.
Evet, sorayım. Hı hı.
Neyse, yani ölüm anının bir haz ve hatta bir vecd hali olduğu e, çok şeydir. Anlatılan, bilinen bir şeydir. Ama ne, ne oluyor? Biz ölmeyi de, yaşamayı da, dünya hayatını da negatif olarak algılıyoruz.
Hı hı.
Çünkü onların hepsi bir hediye aslında. Onu unutuyoruz. Yani özet olarak söylersek biz hazzı lanetliyoruz, kötülüyoruz, korkuyoruz. Hazdan, mutluluktan, keyiften korkuyoruz. Onun yerine ıstırabı, acıyı, çileyi yüceltiyoruz, yükseltiyoruz ve övüyoruz.
Hı hı.